Evet, sağımda gördüğünüz Şemdinli. P K K'nın yaklaşık iki yıla yakın zamandır ele geçirip yirmi dört saatliğine, o olmasa beş dakikalığına hükümet konağına bayrak çekmek istediği ya da polis merkezine girmek istediği kasaba. Şu arkamda gördüğünüz Şapatan Karakolu, Yeni Kale Karakol tabir edilen modern binalardan biri. Hemen altımızdaki Şapatan Köyü, şu karşıdaki Goman Tepesi, arkadaki de Karadağ. P K K operasyonları genellikle bu iki e, dağın zirvesine yakın bölgede gerçekleşiyor. Askeriye genellikle e, bu dağların tepesine uçan birlik indirerek göğüs göğüse savaşı tercih ediyor. P K K ise o dağlardan ve bu gördüğünüz derin vadiden şehir merkezine sızmayı deniyor. Bu savaş böyle devam ediyor.